Arkadaşlar merhaba, hoş geldiniz kanalıma. Bir deste seç videosuyla karşınızdayım. Deste konum platonik aşklar olacak. Bakalım platonik aşklarda son durum neler? Yani aslında platonik aşkınızdan size yönelik bir eylem, bir adım gelir mi? Aslında karşılığı var mı? Duygularınızı fark etti mi? Platonik olduğunuz kişiye dair onun size olan enerjisini okumaya niyet ediyorum arkadaşlar. Birinci destem turuncu selenit taşımla, ikinci destem dağ kristali necef taşıyla arkadaşlar. Melek taşı mı, dağ kristali mi? Siz karar verin. Bakalım enerjilerde size kendisini nasıl açacaklar? Bunu da değerlendirelim. Destelere odaklanamıyorum diyen arkadaşlarım var ise eğer, şöyle bir aura temizliği yaptıktan sonra, şöyle zihninizi susturduktan sonra size en yakın gelen enerjiyi seçebilirsiniz. Veya her iki desteği dinleyip en çok size uygun olan enerjiyi alıp kabul edebilirsiniz. Ben birinci destemle başlayacağım hemen şöyle. Evet. Şöyle güzel güzel bir taşım. Turuncu selenit melek taşım. Hemen. Ve destem Rider Tarot destesi arkadaşlar. Şöyle. Evet. Deste enerjisini temizliyorum. Güzel enerjilerle açılmasına niyet ediyorum. Platonik aşkınıza dair olsun. Bakalım platonik aşkınız size, ilişkinize olabilecek bir sürece hazır mı? Sizin farkınızda mı? Şöyle enerjisini okuyacağım arkadaşlar. Size yönelik, size dair diyeceğim. Hadi bakalım. Şöyle gelsin. Lütfen sizler de niyetinizi alıp bir içinizden geçirin bakalım. Ben başlıyorum şöyle. Şimdi niyetiniz platonik aşkınız, niyetinizdeki kişi diyelim. Yani size dair duygu ve düşünceleri neler? Size yönelik adımı olur mu? Eyleme geçer mi arkadaşlar? Bunu alalım şöyle. Hadi bakalım. Şimdi hangi burçlar burada? Hemen ona da bakalım. Akrep ve Koç burcumuz burada. Aynı zamanda İkizler, Başak, Oğlak ki şöyle söyleyelim. Hani size dair duygu ve düşüncelerini aldığımda 3 büyük arkana kartıyla alıyorum. 20 rakamı, 1 rakamı ve 15 rakamı burada. Bunları da açacağım mutlaka. Ve şöyle Hani adım olur mu, eylem gelir mi dediğimde de devam edersek yine yengeç, balık, akrep ve terazi burçlarıyla geliyor. Bu burçlardan biri olabilirsiniz, olmaya da bilirsiniz elbette. Şimdi arkadaşlar şöyle söyleyelim. Zaten hali hazırda kendisi bir süredir aşk ve gönül ilişkileriyle ilgili ciddi ve sorunlu, takıntılı kalınan, saplantılı durumlar içeren, toksik dediğimiz zehirli alanlarla ilgili işte kıskançlığın, öfkenin, çok lafın ama az hareketin, ilişkideki güzelliklerin yitip tamamen alışkanlıklarla ayakta kalmasıyla birlikte ve en nihayetinde bitmesiyle birlikte gelen farkındalıklarıyla yüzleştiği, karşılaştığı bir süreç olmuş Mayıs ayı. Çünkü geçtiğimiz Eylül ayından bu zamana kadar olan, Mayıs ayına kadar olan süreçte kendi hayatıyla ilgili kendisini eleştirdiği, bakış açısını değiştirdiği, olaylara bir de uzaktan bakarak aslında içinde neye maruz kaldığını fark ettiği, ölüp ölüp dirildiğini ama en nihayetinde kendisini bir nasıl söyleyelim, kısır döngüden çıkardığını, saplantılı bir durumdan çıktığını, takıntı içeren durumlara yönelik iyileşme sergilediğini söyler şekliyle geliyor. Çünkü şöyle arkadaşlar, bakın Plüton var, Merkür var ve aynı zamanda yine Satürn var. Şimdi şöyle bir durum var. Şimdi Plüton zaten direkt geçmiş yaşantılarla ilgili aslında kendisinin bir süredir, hatta 2020 yılından işte bu zamana kadar olan süreçte kendi ilişkisini ve kalben hayata dair sorumluluklarını ele aldığı ve kaçamak yaptığı, kaçak kaldığı durum ve konulara dair bizzat aynalama yaşadığı bir süreci arkada bırakıyor. Yani bir karma var, bir karma temizliği arkada kalmış, evliyse bir boşanma yaşanmış, evlilik yolunda ilerleyen ilişkide ihanete uğramış olma ihtimali, yarı yolda bırakılmış olma ihtimali çok çok yüksek geliyor arkadaşlar. Bu nedenle şöyle ifade edelim. Size dair, şimdi sizi zaten fark etmiş ve inanılmaz güzel bir farkındalıkla geliyorsunuz. Yani gerçekten dikkatini çekmişsiniz, gerçekten ışıl ışılsınız ona göre. Ve sanki böyle bir yerlerden sizi tanıyormuş gibi, uzaktan yakından sanki bir tanışıklık çıkacakmış gibi böyle bir hissiyat da söz konusu. Size kendisini çok yakın hissettiğini söyleme ihtimali çok yüksek bu arada. Kendisini hazır hissedinceye kadar aslında durdurduğunu da ifade ediyor. Özellikle 15 Ocak'tan bu yana size yönelik ciddi bir çekim etkisi, ciddi bir tutku durumu söz konusu. Yani Çekiminize kapılmamak, sizi görmezden gelmek ya da işte ne bileyim hani nasıl söylesem hani size dair henüz daha kendisine hazır hissetmediği duygusal bir ilişkiye dair ne istediğine karar verememekle ilgili. Yani çünkü ya evet sizi çok net hissediyor. Gerçekten onun isteyebileceği beklentisini aşabilecek güzellikte ona yaklaşım sergiliyorsunuz. Sizi tanıdıkça tanıma isteği çok net beliriyor bu arada. Gerçek bir sevgi, gerçek bir dayanışma, gerçek bir başarıyı neredeyse ona gösterebilecek örnek kişi olarak da gündemindesiniz arkadaşlar. Ve diyor ki tek sıkıntı benim kendimi hazır hissetmem. Yani Ocak ayından bu zamana kadar size yönelik kendisini hazır hissetmesi çok çok önemliymiş. Hatta birçoğunuza da şöyle söyleyelim mi arkadaşlar? 3 Kasım'dan bu yana size yönelik ama Kasım ayından bu yana size yönelik farkındalıkları arttıkça, kendisini size dair buldukça kalpte gerçekten kendisini sınırlandırdığı, kısıtlandırdığı, kurallar koyduğu alanlarla ilgili o şeyleri bir bir indiriyor. O perdeleri diyelim ya da seçenekleri ya da buzları eritiyor diyebiliriz arkadaşlar. O yüzden sizinle ilgili duygu ve düşüncelerini ele aldığımda Mayıs ayına kadar, yani işte Kasım ayı bir tanışma durumu söz konusu olabilir. Sizi fark etmiş olabilir. Ocak ayında size dair çok ciddi bir çekim etkisinde olabilir. Çünkü kalben duygusal bir ilişkiye hazır değil ama günübirlik flört ya da günübirlik çekimin geldiği tutku, cinsel enerjinin hissedildiği durumlara dair de kendisini frenlediğini söylüyor arkadaşlar yer yer. Ve hani diyor ki ben bu zamana kadar hazır olmayı bekledim. Ne zamanı diyorum? Mayıs-Haziran. Yani Mayıs-Haziran ayına kadar. Mayıs ayına kadar bütçesini ayarlama isteği var bakın. Yani işte şöyle söyleyelim. Ocak ayından Mayıs ayına kadar maddi anlamda kariyer hayatına yöneldiği, olaylara ciddi yaklaşıp ciddi gözlerle bakmayı tercih ettiği bir süreç. Aynı zamanda yine Haziran ayına geldiğimde ise işte tam olarak kendisini bir ilişkiye hazır hissetmek, ilişkide bütün hissetmekle ilgili kendisine bu fırsatı vermeye yönelik de bir hazırlık aşamasında olduğunu da ifade ediyor. O yüzden aslında şöyle söyleyelim. Evet, onun karanlığına gün ışığı gibi geliyorsunuz. Fevkalade güzelsiniz ve sizden etkilenmemek söz konusu dahi olamaz. Ama kalben daha duygusal bir ilişkiye hazır hissetmediği için ve sizin de çok kırılgan bir tabiatınızın olduğunu hissediyor, duygusal yaklaştığınızı biliyor olması dolayısıyla biraz havai, biraz flörtöz davranmış olabilir size yönelik. Ama öncelikle kendi duygularından emin olmak, size ne verebileceğini ya da ne veremeyeceğini bilmekle ilgili Kendini bir dizginlemeli, kendisinin bir farkına varmalıydı. Adım olur mu? Eyleme geçer mi diyelim arkadaşlar. Şimdi şöyle 21 Haziran belki de ertelenen bir durumun tekrar yeniden harekete geçmesi durumu. Çünkü sanki 12 Şubat ama Şubat ayı ile birlikte sanki böyle size yönelik böyle biraz bir şeyleri kırmak, bakış açısını size yönelik değiştirdiğini hissettirmek adına böyle sanki bir şeylere kalkışmış gibi ama malumumuz ki işte Şubat ayında yaşamış olduğumuz felaket dolayısıyla pek de Şubat ayında ne yaşadığımızı bilemedik arkadaşlar. İşte Şubat ayında yaşanan ülkece yaşadığımız kaotik durum, depremle ilgili gelen durum kişinin kendisini de etkilemiş gibi görünüyor. Ruhen işte bilemiyorum, belki o yerlerde bir tanıdık vardı. Belki işte oradaki kaybın, yıkımın kendisini ruhsal anlamda tekrar yeniden çöküşe uğratmasıyla birlikte size olan duygularını ifade etme konusunda ya da size açılmak istemesiyle ilgili gelen durumlara dair erteleme ihtiyacı duymuş anladığım kadarıyla. Bu nedenle 21 Haziran ama Haziran sonu itibariyle arkadaşlar tüm içsel karmaşasına rağmen size bir şans verecek mi? İlişkinize bir şans verecek mi? Evet arkadaşlar, kesinlikle verecek. Venüs var burada. Aynı zamanda Neptün var. Venüs-Neptün kavuşumu bana her zaman böyle ilahi bir sevgiyi de ifade eder. O yüzden aynı zamanda terazide gelmesi, aynı zamanda Satürn enerjisiyle gelmesi. İşte şöyle söyleyelim, son 3 aylık süreçte Şubat, Mart, Nisan mı? Hayır, Mart, Nisan, Mayıs diyelim. Mart, Nisan, Mayıs'la birlikte inceleyip sık dokuduğu, güven duygusunu esas kıldığı, adil olmak istediği durumlara dair inceleyip sık dokumuş arkadaşlar. Dediğim gibi size yönelik bakış açısını değiştirip cesareti elde edeceği süreçte yine Haziran ayı ama özellikle 21 Haziran gibi görünüyor. Yani size bir adımı olur mu? Size bir teklifle gelir mi? 21 Haziran diyelim ama Haziran ayı ile birlikte diyelim. Size yönelik bakış açısını değiştirdiği tarih aslında 15 Ocak ama 15 Ocak'taki hissettiği şeylerle Şubat ayından sonraki size yönelik hissettiği şeyler değişmiş, karamsarlık yaşamış, Arap saçına dönen duygusal değişimler ve reaksiyonları var. Ama her ne olursa olsun adil kalmak, bilgi edinmek ve bu anlamda doğru yönelmek isteği çok net var. O yüzden Önümüzdeki 3 aylık süreçte Haziran, Temmuz, Ağustos ayları da aslında birbirinize yönelik bir şansı vermek, daha yakın olmak, daha samimi olmak, uyumu çıkarmak, empati kurmakla ilgili ilişkiniz olabilir mi, olamaz mı? Hani bir seviye atlayacağınız da bir süreç. Özellikle de 21 Haziran sonrası dediğim gibi daha özel bir enerjiyi açık edeceğiniz, platonik durumundan çıkıp karşılıklı bir şeyleri ifade edebileceğiniz bir süreçmiş gibi görünüyor arkadaşlar. Peki ne bilmelisiniz diyelim? Farkındalığınızı alalım ve ne bilmelisiniz diyelim. Cazibe dedi, anın tadını tam olarak çıkartarak ruh eşini kendine çekebilirsin. Yani mutlu kalmak, mutluluk enerjisi içerisinde olmak, keyifli olmak, ilişkide size birçok şey katabilir bu arada arkadaşlar. O yüzden lütfen hayatın tadını çıkarmaya niyet edin. Ruh eşinizi de böylelikle mutluluğa, yani kendinize çekmeye devam edecekmişsiniz gibi görünüyor. Yine bakalım, yine size gelsin mesaj. Denge hayatına zuhur ediyor, neşelen ve gülümse. <laughs> Çok güzel. Tamam, peki aldık, kabul ettik burayla ilgili. Peki arkadaşlar, gönlünüze göre olsun, mutluluklu olsun. Haziran ayı bir süredir muallakta kaldığınız, platonik aşkınızla ilgili duygularından emin olamadığınız, bir flörtle gelip bir uzaklaştığı durumlara yönelik artık net kalacağınız bir süreçmiş gibi görünüyor. Güzellikleriyle geliyor, net olarak geliyor, kendini hazır hissederek geliyor. O yüzden arkadaşlar karşılaşmaya, buluşmaya, ortak alanda uyumla bir ilişkinin başlangıcını yaşamaya hazırlanacağınız bir süreçmiş gibi de aynı zamanda Haziran ayı öyle de oldu demek istiyorum sizler için. Peki beni dinlediğiniz için teşekkürler. Hemen diğer desteme geçiyorum. Turuncu selenit taşımı kaldırdım. Evet. Ve Necef yani dağ kristali. Taşın özelliği bu. Çok parçalıymış gibi, kırıklar varmış gibi görünüyor içeride. Aynı zamanda Hazreti Ali'nin taşı olarak ya da Hazreti Ali'nin gözyaşı olarak da geçer bu taş arkadaşlar. Bunu da belirtmeden edemeyeceğim. Peki bakalım. Hadi başlayalım. Platonik aşklar diyelim. Bakalım platonik olduğunuz kişi size dair duygu ve düşüncesi neler? Bir adımı olur mu? Eyleme geçer mi? Bir ilişki başlar mı? Değil mi? Bunu sorgulayalım. Şöyle.
Hadi bakalım. Şuradan başlıyorum. Size dair duygu ve düşüncesi neler? Wow. Bence düşündüğünüzden çok daha özel bir enerji var burada. Peki adım olur mu? Eyleme geçer mi arkadaşlar? Müthiş güzel bu arada bu deste. Zaten neredeyse platonik olmadığınızı söyleyeceğim. Yani tamamen karşılıklı bir durum söz konusu. Özellikle de bu karşılık şöyle ifade edelim. Yani Nisan başı itibariyle zaten çok net. Birbirinizi görebiliyorsanız, birbirinizle net olarak iletişim halindeyseniz, aynı işi yapıyorsanız, aynı ortak alanlara hakim, aynı arkadaşlar içerisindeyseniz, bir etkinlikte karşılaşıp böyle yarım kaldığınızı düşünüyorsanız eğer arkadaşlar, hayır, yarım kalmayacaksınız. Yarım olmayacaksınız. 7 Haziran'ın kartı bu arada tarih olarak. Size dair duygu ve düşünceleri neler dediğimde onun için gerçekten çok özel olduğunuzu hissettiği bir süreç. Neden? Çünkü ruh eşisiniz. Bir kere platonik olduğunuz kişinin aslında ruh eşiniz olduğunu biliyor olmanız gerekiyor arkadaşlar. Çünkü karşı taraf, platonik olduğunuz kişi sizi çok özel bulmuş. Bakın burada zaten şöyle söyleyelim. Venüs, Güneş ve Merkür var. Şimdi Venüs size zaten adil bir birlikteliği ruh eşliliği ile birlikte uyumla getiriyor. Diyor ki evet, hayatınızda engeller olacak, sıkıntılar, problemler olacak ama gerçek aşk bunların üstesinden gelecek. Adil kalmak çok önemli. Doğru iletişimi kurmak çok önemli. Geçmişte ne yaşandığına odaklanmadan, geçmişi geçmişte bırakarak tamamen anda kalmak, anın birlik ruhu içerisinde adil kalmak çok önemli dedi burası. Şimdi sizinle ilgili zaten size yönelik şunu söylüyor. Diyor ki evet, benim için gerçekten sandığımdan daha değerli ve daha özelsin çünkü seni sanki tanıyormuşum gibi bir hissiyat var diyor. Ruhen içeride neredeyse sizi tanıdığına emin ama nereden tanıdığını bilmediğini de ifade eden bir eminlik var burada. Ve şöyle söyleyelim, 30 Mart, 31 Mart, yani Mart sonu ile birlikte ama Nisan başıyla size dair bakış açısı çok daha detaylı. Yani Artık görüyor, bakıyor, ilgileniyor, merak ediyor, ne olur ne olmaz yolunuzu gözlüyor. Eğer birbirinize aynı işle ilgili tedarikçiyseniz, farklı departmanlarda çalışıyorsanız, bilemiyorum işle de ilgili gelmiş ama ortaklı bir durum söz konusuysa bunlarla ilgili de böyle sizinle size dair bir şeyleri de paylaşma ihtiyacı duyuyor. Bu arada şimdi burada 7 rakamı, değnek üçlüsü ve kupa üçlüsü var. Şimdi değnek üçlüsü harekete geçmek, kişinin kendi hani nasıl söylesem kendi gücüyle, çünkü burası zaten halihazırda kendi hayatında bir değişimin, bir güncellenmenin olduğunu söyler. Bunu kalben tam destekleyeceği de bir sürecin içerisinden geçtiğini ifade ediyor. Ve gözlemlediği kadarıyla o kadar hoşuna gitmişsiniz ki arkadaşlar. Tavrınız, yaklaşımınız, konuşma şekliniz, kendinizi ifade etme şekliniz. İşte şöyle söyleyelim, hani genel bir tabirle işte çocukla çocuk oluyorsunuz, işte yaşlıyla yaşlı oluyorsunuz, ergenle ergen oluyorsunuz. Ama tam bir olgunlukla empati yaparak, gerçekten hani böyle doğru iletişimi kurarak etrafı kendinize hayran bıraktığınızın çok çok farkında ve sizinle sohbet etmek, sizi görmek dahi gerçekten ona büyük bir keyif veriyor. O yüzden diyor ki yolunu gözlüyorum. Bu arada burası birazcık bana böyle hani farklı şehirler ya da farklı ülkeler olması dolayısıyla da sanki bir şeyler olacakmış gibi. Hani eğer arkadaş ortamlarına sahipseniz ve aynı ortak arkadaşlardan birine dair işte bir doğum günü olabilir, bir doğum kutlama olabilir, işte nişan, söz, düğün gibi bir şeyin kutlaması da olabilir. Bununla ilgili de bir merak var. Yani katılacak mısınız? İşte görüşebilecek misiniz? Gelecek misiniz acaba oraya? Yani çünkü bir etkinlik var. Bu etkinliğe katılacak mısınız? Bu arada yine söylemeyi unuttum ama 33 rakamı burada. Şimdi 33 rakamı yükselmiş üstadlardan bilginin bize aktığı güzel, önemli bir rakam 33. Aynı zamanda melek sayısı olarak geçer arkadaşlar 33. Evrenden mesajları aldığınızda bir süreç. Neye yönelik? Ruh eşliliğinize yönelik. Çünkü belli ki ruh eşini çağırdığınızda bir süreç. Ruh eşini çağırmanızla birlikte karşınızda platonik aşkınızın çıkması, yine aynı ortamda birbirinizi görebilme ya da birbirinizle bazı şeyleri paslaşabilme ihtimalinizin olması dolayısıyla da birbirinize yakınlığı hissederek, Size dair çok etkilendiğini, aslında dediğim gibi hani daha çok böyle kariyer insanı iken, hani böyle flörtöz bir tipken, sizde böyle hani durup kaldığını, takılı kaldığını da ifade eder. Yani özellikle son bir haftadır size takılı kalmış gibi, son 3 haftadır sizi bizzat yakinen takip eden biri var burada. Hani neredesiniz, ne yaparsınız, nasıl zaman geçirirsiniz, işte hani hayata bakış açınız nedir gibi gibi böyle ailenizi, arkadaşlarınızı ama daha çok hayatınızı merak eden bir platoniğiniz var ki ben buraya platonik demekte açıkçası nasıl söyleyeyim pek kararsızım. Çünkü karşılıklı duygular var ve dediğim gibi ruh eşi olmanız dolayısıyla ruhların tanış olması sebebiyle birbirinize dair çok ciddi bir çekimin olduğunu söyleyebilirim. O yüzden size dair duygu ve düşüncelerine baktığımda sanki ona birçok şeyi unutturacakmış gibisiniz. Dediğim gibi olumlu özellikleriniz, olgun davranışlarınız ve nasıl söylesem ilgili iletişiminizle, işte hani durmanız gereken yeri bilerek böyle mesafeyi de koymanızla birlikte çok dikkatini çekmişsiniz arkadaşlar. Bunu ifade edelim. Peki bir adım olacak mı? Bir eylem olacak mı? Diyelim. Şimdi buraya baktığımda da bu arada burçları söyledim mi bilmiyorum ama hemen burçları söylemek istiyorum. Çok affedersiniz. İkizler, Koç, Yengeç, Aslan, Kova. Aynı zamanda yine bir kovamız daha var burada. O yüzden bu burçlardan olabilirsiniz. Şimdi adım atar mı, eyleme geçer mi dediğimde arkadaşlar zaten 7 Haziran ama sonrasıyla birlikte size yönelik bakışlarıyla, söylemleriyle, işte hani böyle bir organizasyon var. Organizasyona katılıp katılmayacağınızı öğrenmek, merak etmekle birlikte size daha çok yakın olmak isteyeceği bir süreç ta ki Temmuz ayına kadar. Akabinde hemen Ağustos ayına geldiğimde sanki Ağustos ayında sıfırdan ama harika bir başlangıç yapacakmış gibi görünüyorsunuz bu arada. Dediğim gibi yine aranızda deniz olabilir, deniz aşırılık olabilir. İstanbul'daysanız dahi biriniz Anadolu, biriniz Avrupa yakasında olabilirsiniz arkadaşlar. Buna benzer bir örnek. O yüzden adım atar mı? Evet atar arkadaşlar. Yine 19 günlük bir süreçten de bahsedebiliriz ki zaten 7 Haziran gibi dediğim gibi hani onun duygularını da göreceğiniz, fark edeceğiniz, size kendisini hissettireceği bir zaman dilimi olacak. En nihayetinde duygusal hayatıyla ilgili taze bir başlangıç yapmak. Çünkü son 6 aydır zaten böyle yaşam tarzıyla ilgili standart, rutin bir yaşamı vardı.
Bu standartların içine, rutinin içine biraz heyecan, biraz böyle macera koymak, tekrar yeniden aşkı canlı bir şekilde yaşama isteği zaten varmış arkadaşlar. O yüzden tam doğru zamanda karşısına çıkmanız dolayısıyla dediğim gibi Haziran ayı ile birlikte Haziran'ın ilk haftasından Temmuz'un ilk haftasına kadar olan bir aylık süreçte birbirinizi daha çok yakından tanıyacak, daha çok birbirinize zaman geçirecek. Hemen akabinde Ağustos ayıyla da birlikte ilişkiyi sağlam bir enerjide başlatma ihtimaliniz çok yüksek görünüyor. O yüzden burada platonik bir durumun söz konusu olduğunu söyleyemem. Duygularınız karşılıklı, merakınız karşılıklı, ilginiz çok karşılıklı. Ama dediğim gibi hani net bir başlangıç ama güçlü bir başlangıç, canlı, dolu dizgin bir başlangıç yapacaksanız da bu başlangıç Ağustos ayıymış gibi görünüyor. Dediğim gibi uzun bir süredir kalben duygusal hayatıyla ilgili hani boşta olan biriydi. Yani son 6 aydır zaten hayatında biri yok. Son 6 aylık süreç içerisinde tamamen bireysel, tamamen özgür takılırken tam da sizin şu aralar dediğim gibi hayatına girmeniz, dediğim gibi Mart ayı, Mart sonu Nisan başı ile birlikte sizi fark etmesi dolayısıyla görmesi ve merceğe alması dolayısıyla en ince detaylarınızı dahi öğrenmek isteyen, kendisini size tanıtmak, kendisini size karşı hayran bırakmak isteyen, dolu dizgin, gerçekten tutarlı, sağlıklı bir ilişki için sıfırdan bir başlangıç yapmak isteyen güçlü, dinamik biri olacak karşınızda bu arada. Ne istediğini bilen, dediğim gibi aşkı dolu dizgin ama dürüstçe, net bir şekilde iyi ya da kötü her şeyi konuşabilecek bir enerjide tüm netliğiyle yaşamak isteyen biri olacak. O yüzden size yelken açmış geliyor arkadaşlar. Bunu ifade edelim. O yüzden çok güzel. Gerçekten çok güzel. Haziran ayı sizi çok mutlu edecek. Akabinde Temmuz ayı bolca paylaşımların yapıldığı, Ağustos ayı ile birlikte artık ilişkinize isim koyacağınız, ilişkinizi netleştireceğiniz, sağlamlaştıracağınız da bir süreçmiş gibi. O yüzden ben size platonik olduğunuzu söyleyemem. Yeter ki sizler olumsuz düşünceleri bırakıp özgürleşin. Yani yok olmaz, yok işte beni görmez, beni fark etmez, bizden bir ilişki çıkmaz gibi gibi olumsuz enerjilerden çıkın. Bağımlılık oluşturduğunuz geçmişe yönelik, korkularınıza yönelik sıfırlanın.
Gerçekten her iki tarafında bağımsızlığını seçerek geçmişe yönelik bağımsızlığı, özgürlüğü, özgürleşmeyi seçtiğiniz takdirde birlikteliğiniz size harika, güzel yeni bir başlangıç sunuyor. Bunu ifade ediyor burası. Denge hayatına zuhur ediyor. Neşelen ve gülümse dedi sizin için de kartlar. Demek ki gökyüzünde böyle bir enerji var. O yüzden arkadaşlar şöyle söyleyelim. Gerçekten şu sıralar mutlu olmak için en ideal zamanlarmış gibi. En nihayetinde artık güzelliklere kapıların açılacağı bir süreçmiş gibi. Lütfen bu nedenle kendinizi olumsuz dolduruşlara getirebilecek, zihninizin oyunlar ya da kurgular yapacağı durumlara yönelik dur demeyi başarmak, durgun bir göl gibi net olduğunuz takdirde buranın kazançlı çıkacağınız, mutlu olacağınız, başarıyı elde edeceğiniz bir alan olduğunu unutmayın derim. Ya da bunu hatırlayın sürekli. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.